Evet değerli izleyicilerimiz, makam odasına özel duşakabinler yaptıran milletvekillerini kendisinin ödüllendirdiği Vakıflar Bölge Müdürü Adem Bacanlı'yı izlediniz. Haberimiz bitmedi. Sorumlu gazetecilik örneği sergileyen Necdet Akboğa işin peşini bırakmadı. Vakıflar Bölge Müdürü Adem Bacanlı kaçıyor.
E, kaydı alıyorsun.
altı milyona verdiği ihale şu an kaç paraya çıktı açıklamıyor. Koltuğunu sağlama bağladı çünkü arkasında milletvekilleri var.
Ama sorularımıza kim cevap verecek?
Orası.
E, ama yani siz de burada bölge müdürüsünüz.
Onlar bana yetki verirse verebilir bence. Yani bana
Ama yani tamam da hangi aşamada olduğunuzu, ne yaptığınızı nasıl öğreneceğiz yani?
aşama şu anda şu anda aşaması şu anda inşaat devam ediyor. Amacımız bir an evvel bitirmek, hizmeti açmak.
E, dört yüz elli gün üstünden bayağı bir zaman geçmiş.
Çünkü eski eser onarıyoruz biz. Her bir iş kalem işi küçük fırçalarla, ufak detaylarla yapılıyor. Kazma kürek çalışılmıyor burada.
O zaman dört yüz elli yazmayıp da dört bin beş yüz yazsaydınız.
Olur bir daha bir dört bin beş yüz yazar. Ne diyelim yani söyleyecek bir şeyim yok.
E yani yani.
Söyleyecek bir şeyim yok yani.
Etrafta kim var diye arıyoruz. İmam konuşmuyor, namaza geç kaldım diyor.
Namaz vakti namaz. Bak bak. Şimdi ben ezan ne okunacak? Ben duramam ki abi.
Abi benimki bir saat, bir dakika sürmez.
Abi bin ya hanım bin ya.
Evet. Ha, yani
Bölge müdürü önümüzde kaçıyor ve biz haberi devam ettiriyoruz. Yasak diyorlar, oysa atalarımız bize emanet etti. Ülke ve millet mirasına kimse yasak koyamaz.
şu anda ezan-ı Muhammedi okunuyor. Çok yakın bir zamana kadar şu minarelerden de ezan okunuyordu. Burası Malatya'nın can damarı. Malatya'nın en eski, en köklü tarihi yapısı Ulu Cami. Ta Selçuklulardan bu yana bin yıllardır ne hengameler geçirdi, ne savaşlar geçirdi, ne işgale yönelik olan girişimlerde bulunuldu bu cami için. Ama bu cami dimdik ayakta kaldı ve bu cami tarihi eser olarak tarihe geçti ve geçmeye devam ediyor. Evet, kendi malımıza giriyoruz. Kendi malımıza hırsız gibi giriyoruz. Çünkü atalarımızın bizlere bıraktığı mirasın ne halde olduğunu haber yapmayın diyorlar. Göstermeyin diyorlar. Bölge müdürü önümüzden kaçıyor. Fakat bize hiçbir şey tesir etmez. Hasan gel sen de. Kim bilir ne kadar eziyet çektiler. Aç mı kaldılar, susuz mu kaldılar? Askerler günlerce neler yaptılar? Ya da onun yanı sıra buranın mimarını yapan, buranın e, bu e, güzel ibadeti, ibadet yerini bize kazandırmak için kim bilir ne eziyetler çektiler. Fakat şimdi bölge müdürü dört yüz metrekare odasına özel banyolar yaptırıyor. Özel tuvaletler yaptırıyor. Ama onun ataları, tırnak içinde diyorum, onun ataları ve bizim atalarımız ise sırtında bu taşlar getirerek Binlerce yıllık eser oluşturuyor. Evet, buradan hemen görüyorsunuz beton dökmüşler. Ne kadar doğru onu da bilmiyoruz tabii ki. Bu, bu teknik kısmına girmeyeceğiz. O bizi ilgilendirmiyor çünkü anlamadığımız bir konu. Doğrudur, yanlıştır. Onu bilenler söylesin. Mimarlar odası var, mühendisler odası var Malatya'da. Onlar şuradan göster Hasan. Betonu böyle dökmüşler, ziftlemişler. Buradan geliyoruz. Bakalım. Müteahhit bizi yasaklayacakmış, bölge müdürü bizi yasaklayacakmış. Bizi yedi düvel yasaklayamadı bu tarihi eserlerin içinde ibadet etmeyi, bu tarihi eserleri bin yıllardır ayakta tutmayı. Yedi düvel birleşti, bize yasaklayamadı. Siz mi yasaklayacaksınız? Hadi gelin yasaklayın. Aha da girdim. Evet, kapısı kilitli. Şu anda görüyorsunuz burası Ulu Cami'nin kapısı değerli izleyicilerimiz. Eski Malatya Ulu Cami'nin kapısı kilitli. Çekim yapıyoruz abi. Siz siz şey mi?
Abi kapatır mısın lütfen?
Müteahhit firma mısınız?
Aynen müteahhit firma.
Abi soralım ne yapıyorsun ne diyor.
Yok yok, kapatır mısın lütfen abi?
Ha bir dakika bir soralım.
Abi lütfen dedim. Kapat kapat.
Ya sen müteahhit değil misin?
Tamam tamam da ayıp yani, izinsiz giriyorsunuz şuraya siz ama buraya.
Nereye? Ne var burada?
Nasıl ne var burada?
Ne?
Ya
İzinli mi girecektim camiye? Bin yıllardır izin alınmamış. Ben şimdi mi izin alacaktık? Bin yıllardır atalarımız izin alarak mı geldiler buraya? Kimden izin aldılar?
ama tamiratta değil mi? Belli bir süresi var ama bunun.
Tamiratta. Tamam tamiratta olsun. Biz etrafını gezemeyiz mi? Hiç kusura bakmayın. Biz çekeriz, siz bizi mahkemeye verin, olur mu? Hem de siz müteahhit firmasınız ya. Bizim muhatabımız şey değil. Evet değerli izleyicilerimiz, e, bölge müdürü kaçınca müteahhit firmanın elemanları burada bize müdahale etmeye çalışıyorlar. Ve biz de buradan görüntüleri çekiyoruz. Evet, etraf böyle, çevre böyle. Tamirat, tadilat.
Niye içeri giriyorsunuz ya?
Niye giremem mi ya? Niye giremeyiz mi arkadaşlar?
Yasak abim, yasak ya.
Nasıl yasak anlamadım ya.
Gelin içeri arkadaşlar. Hadi gelin.
Nasıl yasak anlamadım. Yani yasak ne yani anlamadım. Ne bu? Askeri bölgem burası.
Vakıftan izin alıp geleceksiniz, ondan sonra sizi gezdireyim.
Yok canım. Benim atalarım buraya gelip ibadet yaparken izin mi aldılar?
Tamam öyle. İzin almadan mı? Tamam, geçin içeri hadi.
Yani muhatabımız siz değilsiniz ki, sizin bölge müdürünüz gelsin.
Tamam, gidin muhatabınızı bulun orada.
Niye bitirmiyorsunuz zamanında? Üst üste para alıyorsunuz değil mi? Her geciktikçe üstüne para bindiriyorsunuz. Ağa babalarınız gelsin sizin. Evet. altı trilyon liraya bu cami tadilat yapın demişler. Bugünkü parayla onun üstüne bindirmişlerdir. Bilesiniz ki şu andaki rakamı bilmiyoruz. En az yirmi trilyona çıktı bu. Orada yazılıp altı trilyon olduğuna bakmayın. Şimdi yirmi trilyonlara falan çıkmıştır. Ya da yirmi milyonlara diyelim. Evet değerli izleyicilerimiz, işte sizin paranız, sizin verginiz böyle gidiyor. Böyle müteahhitlere, böyle beyaz arabalarına binip kameraların önünden kaçan bölge müdürlerine, böyle kendi odasını dizayn edip dört yüz metrekare tuvalet ve banyo özel olarak odasına yaptıranlara, Bir taraftan kombi sonuna kadar açıp diğer taraftan yaz modunda klimayı soğuk havada çalıştıran çalıştıranlara ve bu memleketin parasını çarçur edenlere gidiyor. dört yüz elli gün üstünden bayağı bir zaman geçmiş.
Hizmeti açmak. Çünkü eski eser onarıyoruz biz. Her bir iş, kalem işi küçük fırçalarla, ufak detaylarla yapılıyor. Kazma kürek çalışılmıyor burada.
O zaman dört yüz elli yazmayıp da dört bin beş yüz yazsaydınız.